Selamun aleyküm. Tuncay Bocuk hoş geldin abicim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Haşarı Çelik hoş geldin abim. Teşekkür ediyorum. Aleykümselam. Kırık Kalem aleykümselam. Emreciğim canım benim hoş geldin. Dayı uyuyor halen. Halen uyuyor. Gözlere bak. Yusuf Kılıç aleykümselam abi teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günler. Ramazan Yaralı aleykümselam. Aydın abim hoş, hoş geldin. Sen canlı yerim abi olur mu ya? Ben ben benim kusuruma bakmayın. Ben kalkamıyorum. Emre kuşlar halen şurada dur yanımda duruyor şu anda. Canım benim bugün yollayayım olmaz mı veya gece mi yollayayım nasıl istersen yollayayım abim ya. Emre Arzık aleykümselam. Ümitcan hoş geldin. Harbi uyuyorum vallahi uyuyorum. Doğru söylüyorsun. Uykudan kuş mu uçurabiliyoruz? Şaban Susam aleykümselam. Emrem ne zaman dersen yollayayım abim ya. Sercan'ım aleykümselam abim gördüm yavruları. Abiler beğenin şuna da az bir şey bir tıklayın ya. İsmail abim Allah razı olsun. Aleykümselam canım abim. Sinan Akçeşme aleykümselam abim hoş geldin sen de. Vallahi yeni kalktım. Abiler şimdi biraz önce gözler görmüyor. Ee, yarın akşam saat sekiz gibi gelecek şimdi. Tamam. Yarın akşam sekiz gibi. Tamam süper. Tamam. Ondan sonra vardiyam ters. Tamam dayıcım benim. Komutanım hoş geldin. Günaydın. Günaydın komutanım. Anladım Emrem. sekiz gibi gelecek şekilde. Tamam. Cümleten hoş geldiniz beyler. Canım abilerim. Aha beş beğeni benden diyor. Allah razı olsun Şaban abi. Teşekkür ederim. Şimdi Perşembe günü hava attık ya kendi kuşumuzdan çıkarırız birkaç takım falan filan diye hava attık. Kim ne verirse veririz dedik. Tükürdüğümüzü yalamayalım. Yakışmaz bize. Bakıyorum böyle kendi kendime ama size de oğlum suluklarını getirsene şuraya. Bu da benim aslan parçam. Babam benim.
Bir su doldur diyorum, bir ton laf yiyorum. Ulan bir şunu yap diyorum, bir ton laf yiyorum. Selçuk Çukur hoş geldin abicim. Aleykümselam. Latif Kaptan, Kaplan. Dadaş'tan selamlar demiş. Bizden de çok çok selamlar. Allah razı olsun abicim. Şimdi beyler kuşumuz çok. Kuşta sıkıntı yok da bizde sıkıntı var biliyorsunuz. Gel oğlum. Erdem Mutlu Yalova'ya da bizden selamlar Mahmut abim. Allah razı olsun. Diyeceksiniz ki bu ne rengarenk beyler. Burada beş soy kuşum var. beş soy. Aynen aynen İsmail abim tabii ki öyle. Kıyamıyor herhalde. Abi vallahi. Komutanım vallahi benle yaşlansınlar ha. Dolu yaşlım var, sakatım var. Onlar beni seviyor, ben onları seviyorum. Ha, çok da güzel yavrularım var. İşte kıyamıyoruz. Aşağı çelik senin dişi sarın. Ücret e, müta şeyinde aynı adamdan alırız abicim. Soner'im hoş geldin. Aleykümselam. Oğlum bak şöyle yapalım. Sen bunu tut. Bak bunu bana doğru tut ama düzgün elini kameraya değmeden. Ben abilerine şöyle göstereyim. Gel. Gel. Beyler yüzüme çok yanaşma oğlum. Şöyle dur. Kedimi de gösterme. Bak gülme lan. E şöyle şey. Mesela ne yapalım? Bakın şöyle tut şimdi buna. Tüylü hayvan. Dur. Bunun eşi nerede? Boz dişi hani. Bir de mi yumurtladı? Yok. Ha. Dur. Çirkine bir bak. Beyler bana tut. Bakın boz da sarılardan çıkma. Sarı boz takım yavruları. Bak ilk defa dışarıya çıkıyorlar. Yavrusu. Dur. Tosuncuklar. Hah. Böyle. Bir takım yavrusu. Vücudumuzu yalamayak dedik ama ne çıkarak size? Göklerin de yavrusu var. Ondan sonra ne yapalım? Oluşum boz dumanlı kirli kızımızı çıkaralım. Heh, bunlardan çıkarayım size. Çek oğlum onu da. Bunu da çıkaralım. Ondan sonra bir takım gök çıkaralım. Dur. Oraya geçiyorum.
Oo. Bunun dişisi. Bu da bunun dişisi. Bunların da alın yeme düşmüş yavrusu, buraya göster oğlum. Bak yeme düşmüş yavrusu göklerin. Ondan sonra ne yapalım? Sarı dişi yumurtlasaydı. Ya neyse dur, bunların hepsi çıksın dışarıya da. Bunlar ilk defa yuvadan çıkıyor. Bu yeme düştü. Ver bana oğlum. Evet. Yavrumu çoğalttım aslında da bende iş yok. Soner Aleykümselam demiştim. Evet. Cüneyt Demir. Doğru söylüyorsun abicim de. Tarıkçım hoş geldin. Ha bak şöyle yaparım. Arap yavruyu çıkarırım siz uçuracaksanız. Arap yavruyu uçurun. Arapların yavrusu. Ondan sonra dur. Bu alabele ne demeyin içinde, bunlar benim gözdelerim. Bunların gürültüsü sesi attığı yeri gören yoktu yani. Ama tabii kaç yıldır uçmuyor. Şu sarı dişim yumurtayı kesti. Bu kümesi aldım, yumurtlamadı bu tarafta. Ee, şimdi bilmiyorum yumurtlayacak mı? Arap'la eş normalde yandaki koca olanla.
Ya bunları bırak.
Ama bilmiyorum şu anda. İsmail Gögercin hoş geldin abim. Tahsin Uncu maşallah demişsin, sağ ol. Oğlum onları bırakma. Bırakma oğlum. Kurt, o, bakıcılar onlar. Dursun oğlum onlar. Şimdi buradan şöyle bakıp buradan da yavru mesela iki tane yavru çıkartalım buradan. Uçurmanız için. İki tane, bilemedin üç tane. Fazla değil. Görüntü iyi değil mi? Egemen.
Baba kamerası toz oldu.
Canım benim. Gözlerinden öperim. Ne oldu oğlum?
Kamerası toz oldu.
Kamera toz mu oldu? Ondan değildir herhalde yavrum ya. Hareket ediyoruz ya ondandır. Buradan ne? O kadar kuşumuz var. İçeride. Vallahi böyle takım sarı çıkartmam. Bir tane dişi çıkartayım istiyorsanız. Veya bir tane erkek. Erkek orada var gerçi. Ama bozlayış bozla sarılardan çıkma. İsmail abi iyi bir anda çoğaldı. Yavru mesela atıyorum. Aha bunu çıkartayım size. Yeme düşmüş yeni. Aha.
Yem ganimet gibi veriyorum. Bu ne olur ki daha? Daha ne olur ki burası? Beyler yavrularımız yine büyüyor kara kara. Aynen. Şimdi alayı gören diyor ki bunu diyor kut mu diyor, van kuşu mu diyor, süs kuşu mu, öyle değil işte o iş. O iş öyle değil. Böyle bakın bıdıklarımız, bıdıklarımız büyüyor. Ondan sonra burada çıkmış yine. Burada çıkmış. Burada var. Çıkmışlar yine. Bunlardan iki üç tane size yine yavru çıkartayım. Çıkın bakayım dışarıya siz komple. Babam yavrum mu çıkmış senin? Evet, benim gözümün gördüğü en iyi kuşlar ama tabii uçurmadan kimse bir şey diyemez bu kuşlara. Çünkü ben bayağıdır uçuramadım. Ha, bak bir tane daha sarı yavru çıkartırım. Burhan Atasayar teşekkür ederim. Bir sarı yavru daha çıkartabilirim. Yavru olarak uçurun. Çünkü sarı çok üretemiyorum. Ondan sonra oğlum ürkütme onları, tozutmasınlar. Yüksel amca hoş geldin. Tabii tabii normal mezatım dündü işte abim. Zaten sabaha kadar yamulmuşum. Sen de mi büyüyor? Beyler yavrularımız yine büyüyor. Genç tayfalarımız. Burada da bir tane büyüyor. Bıdıklarımız. Ay ay. Göklerden buradan da bir takım çıkartırım. Bunun yavrusu yoksa böyle bir takım çıkartayım. Yumurta mı var, yavrum var bilmiyorum ki. Yok, yeni yumurtlamış, beyaz. Daha yumurtalar oluşmamış. Tamam, göklerden bir takım çıkartırım size yine buradan da. Of, Ahmet Taşkıran teşekkür ederim. Hadi dışarı çıkın. Yürüyün. Çık çık çık. Rıfat abim hoş geldin. Aleykümselam ulan. Beyler ev yer. Sen ne yaptın ha? Bak bıdık indin mi aşağıya? Ha, yeni yeme düşmüş. Çıkarayım bir uçurum bakayım. İki kardeş onlar. Birini çıkartalım. Biri dursun. Serhat'ım aleykümselam. Bunları beyler. Bunlara yem doğru söylüyorsunuz. Karışıklar, çuvallar, her yer burada yem dolu. Buranın her tarafı yem dolu beyler.
Git buradaydı.
Vallahi İsmail abi bilmiyorum, bakıyorum işte dediklerimden artık lafımızı yemeyelim. Çünkü Perşembe günü konuştuk. Ee, sağ ol Rıfat abim. Salih abim hoş geldin. Oğlum. Kapat kapısını. Yok şuradan yem koy ama daha olmaz. Doldur yemleri. Bakın kaçar tas yiyecekler önce buğdaydan başlayacak.
Baba hepsini şuraya döksem.
Hayır hayır. Şey yap. Yem baksana oğlum burada. Bunların hepsi karışık mı?
Yok. Hepsi buğday mı?
Yok bunlar bu karışık. Bu yok şu da karışık. Buğday açacağız. Buğday. Buğday açacağız da. Bu da karışık oğlum. Sen önce o buğdayı ver. Ver onları. Ya dediğim gibi abiler işte çıkartacağız. Bakacağız. Çıkarıp bakacağız değil işte şöyle analı babalı yavrulu. Hani beklemeyin bir uçurun bakalım diye. İki takım, üç takım orada çıkarırız. Bir iki takım oradan bir iki takım çıkartırız. Bunlar bizim yaşlılar. Gel yavrum gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Bunlar benden kaçmazlar bile. Heh. Bugün akşam onda mezat var. Saat on gibi mezatımız var beyler. Bunlar da baba oğul ala. Kamyonla kuşumuz var. Ya her neyse alt üstü kuş işte. Beyler ben kendi kuşuma garanti vermiyorum. Haberiniz olsun. Kendi beslediğim kuşlarıma da. Alacağınız, uçuracağınız, kendiniz bakacağınız. Bakacağınız. Yok şu an alalardan hiç sahiplendiremem. Niye diyeceksiniz? İki dişi var. Beş tane erkek var. Ee, onlar birazcık e, çoğalsınlar.
Burası şimdi biraz öyle.
Ondan sonra maç kaçta İsmail abim?
Ne başlamış?
Yok Arap Akkuyruk bir tane yavru var. Komutanım. Komutanım sana ben Arap'ın kralını getirdim, kralını. Akşam yayında göstereceğim. Sana hediye edeceğim zaten. Yayında göz... Kimin maçı abi? Öyle İsmail'im öyle. Öyle abim yok. Böyle atlar uzaktan gelir. yüz metre gider. üç yüz metre kaçar. Geriden şey yapar. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Oyun kuşu bu kuş. Tamam mı? Ha, yıllarca ben de biriktirdim, besledim. Yılların soyu. O at sahibine kişnermiş. Bakalım kişnetebilirseniz içlerinde var. Yani kuşların içinde var oyun kuşu. Kişnetebilirseniz çok şeyler yapar diye düşünüyorum ama büyük konuşulmaz. Garanti de verilmez.
Bundan sonra öyle zaten. Ha bak bildiğime mesela on on iki tane yavru uçmuş dedim. Kimse yüzüne bakmadı gerçi. Altından oynadı dedik. Onları biliyorduk çünkü abimiz uçuruyordu, biz değil. Milli maç. Ya zaten ben de kıraraktan yaptım abim. Kırmasan çok uçuyorlardı. Sıkıyorlardı yani. Ben de kıraraktan zaten çıkarttım. Yanar döner alalar yaptım mesela. Kuşların geni ağır. Neye vurursan onun alasını veriyor. Göke vur gök ala alırsın. Boza vur boz çilli alıyorsun. Araba vur Arap çilli alıyorsun. Acayip bir geni var kuşun. Ağır bir kan. Çok kanat ellediler. beş altı erkek değişti bunlardan. Çayım da yok oğlum ya. Yer bizim kümes Kemal. Kemal diyor ki yer nere? Kemal bura benim damızlıklarımın kümesi. dört e, yirmi ekle beraber beş metreye iki yirmi abim. Aha, ha, Yaşar e, Yılmaz ağzına sağlık. Onu zaten söylemek istiyordum. İyi diyebilmek için iyi bir seyisi lazım kuşun. Doğru söylüyorum. Benden seyis mi olur? Ha, daha yeni kalktım ben. Sıkıldım yani. Kemal zaten senin dumanların da buradan geldi. Kirlin de buradan geldi. Dumanlın da buradan geldi. Yine göklerden yolladım. En son dişi yolladım sana buradan hediye. Senin kuşunun çoğu buradan gelme yavrum zaten. Yani diyeceğim akşamleyin Allah izin verirse e, Raşit hangisi? Ha bak bir de şunu söyleyeyim, hepimiz canız ciğeriz, kurban olayım. Şimdi bak burada yayını izleyip şunu bana hediye et, bunu bana ver, bunu bana ver demeyin. Beni fazla üzmeyin. Zaten dedim ya ben elli lirada deseniz akşam yayına çıkarım. İstiyorsanız elli lira verin alın. Önemli değil hiçbir şey. Selam aynen böyle. Burada uçmaz yani kuş. Burada nereye kuş uçuracağız?
Baba abi tüyden
Ovacık güzel oraya da işte bir kalkıp gidebilsem. Baksana ben burada nerede uçurayım? Hah. Buram duvar. Arkam kapalı, yanım kapalı, her yerim kapalı. Bura bizim bina zaten. Böyle.
Baba.
Hey yavrum.
Tüye girememiş.
Dursun. Aynen Kemal'im aynen. Yani demek istediğim işte çıkarayım iki iki üç üç beş beş vereyim gitsin. Beyaz göklerden beyaz çıkmadı mı sen de abim? Çıkardı normalde ya.
Biliyorum Raşit'im, senin için demedim abim. Sen hatırlatma yaptın sadece. Sen hatırlattın, aklıma geldi. Şimdi kırk kişi yazar. kırk kişi arar. İki tane yollasana, bir tane yollasana der. Ben biliyorum yani bizimkileri.
Kapıyı açacağım, seni gidiyorum.
Anladın? O yüzden ondan dedim abim ya. İnşallah Kemal'im, inşallah. Murat abi hoş geldin. Aleykümselam.
Ön taraftalar.
Bak size şu arabada çıkarayım, bir araba uçurun siz. Şu yavru var ya.
Ben bir kapı.
Bu da yeni yemiyor. Yeni, yeni de değil. Bir hafta on gündür yiyor gerçi. Bunu da uçurun. Şu değişik renkli yavru İsmail abim getirdi bana. O da niye diyeceksiniz? Haydar abinin kuşlardan çıkıyor bu renk. Bu renki seviyorum diye getirmiş. Öyle geziyor burada o da. Ali Gümüş, aleykümselam abicim. Yani beyler işte akşam milli maç varmış gerçi ama bilmiyorum nasıl yapalım. Çıkarırım, alırsınız. Şöyle bakın. O çirkin boz iki tane orijinal sarımızdan çıkmadır. Sarı gözlü o da. Bu Arap şey sarı Arap'la eş yumurtayı almış ama burada kesti bir anda yumurtayı. Bilmiyorum şimdi ne yapacak. Yuvayı yapmış, yumurtayı da almış ama bilemiyorum açıkçası. Çünkü orada bir yumurtlamadı bu tarafta. Ondan sonra ama kızımızı alan kuş alır. Evet. Beyazım az abim ya. Beyazım az. Göklerden bir iki takım çıkartacağım. Heh. Babayı da çıkartayım şu büyük erkeğe. Tamam abi, garantilemişse daha iyi tabii. Çıkar. Ya işte şansa bakarız ya. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yani. Neyse beyler, ben uykumda açılmadı, kusura bakmayın. Ben uyanır uyanmaz sözüm yerine gelsin diye Perşembe günü konuştum. Yani boş konuşmadım. Boş konuşmayayım diye de, yani boşa düşmeyeyim diye de çıkarayım. Yavrum yavru çıkarayım işte eke. Uçurun bakın abicim. Hani sadece şunu söyleyeyim, kötü olsa ben beslemem. Yıllardır bakmam.
Gel.
İyi olmasa ben bakmazdım yani. Onu söyleyeyim sadece.
Ben ne yapacağım?
Tarık'cığım iki, iki haftadır çıkarıyorum sürekli ama hafta içi isterseniz yine çıkartırım bir iki takım. Bu ara bayağı çıkarttım yani. Durumundan dolayı, ihtiyacından dolayı düğün vardı, onun için de çıkarttım. Yine çıkartırım. Niye çıkartmayayım? Onlar da bizim kuşlarımız abim. Kendi kuşlarımız. <coughs> Aramızda senin benim yok onda. Abiler Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın. Kendime gelemedim daha. Aa Reşo, Reşit Reşo Baba dedin, Reşo Baba geldi bak. Sağ ol Reşo Babam. Reşo Babam hafta içi birkaç takım kuşundan çıkaracağım, haberin olsun. Hiç yok deme. Bir iki takım bak, fazla zorlamayacağım seni. Tarık'cığım normalde iki haftadır, hatta belki üç haftadır çıkartıyorum biliyor musun? Bir perşembe çıkartmadım. Geçen cumartesi de çıkarttım. Evvelkisini de çıkarttım cumartesi. Şey cumartesi diyorum, pazar. Özür dilerim. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dediğim gibi lafımız yere. Heh, sen nasıl dersen diyor. Duydun mu bak abi? Tamam babacığım, hafta içi bir iki takım çıkaralım. İşte demek istediğim şu. Lafımız yere gelsin, yanlış anlamayın. Kim ne verirse veririm, bana ne ya ama. Ali abim hoş geldin. Aleykümselam. Aslan abim. Ee, Cüneyt'im. Aleykümselam abim. Kardeşim benim. Beyaz beyaz diyorsunuz. Bak Cüneyt'e bir takım beyazım verdim. Bir takım da İzmir'de hediye gönderdik değil mi Cüneyt enişteye? İnşallah Cüneyt'im uçurur. Onlar uçurabiliyor çünkü. Oh. Yüksel amcam konuşuruz. Sıkıntı yok. Konuşuruz. Evet. Beyler ben yayını kapatayım. Vallahi şunları yemleyeyim. Gideyim ovacıktaki kuşları da yemleyeyim. Akşam yayına anca yetişirim ben zaten. Allah'a emanet olun. Ekrem abim ellerinden öperim canım abilerim. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar. Allah'a emanetsiniz hepiniz. Görüşmek üzere. Beyazlardan beyazım az az. Beyaz kaç tane var? Hepsi kara kara kuşlarım. Bir bak hele. Beyazı baksana kaç tane. Orada toplasan on tane beyaz anca çıkar. Hep gök. Gök beyaz aynı zaten ama gök yani. Tam açılmamış evet. Ya verek gitsin bir şey olmaz abi, ne olacak ya. Beyaz sana verdim işte bir takım. Şey yok abim. Yavru var dört beş tane, bir bakalım erkek mi dişi mi bir çıksın da takım olsunlar yine. Gençleşsinler yani. Gökler zaten beyazlar aynı kuş abim. Aynısı. Altlarından yine çıkar gök beyaz verirler yani.
Bir oturalım.
Yani işte.
Özbek bir tane versene.
Cüneyt, gökler beyazlar aynı kan.
Özbek.
Aynı kuşlar yani zaten.
Gel toprak.
Onlardan üreme zaten abim. Seninki ayrı. Emre.
Buraya otur. Abi buraya.
Sana ayrı. Hediye edeceğim ayrı.
Toprak sen de otur.
O sözüm var zaten. O tamam seninki.
Herkese, herkese bir saat.
Eke eke vallahi. Ee, Ercan Baba da bak uçurdu mesela. Eke ben damızlık yapsın diye verdim kuşu biliyorsun.
Kanka ben bunu Ben neden küçücükmüşüm?
Uçmamış kuşu verdim, onu bile söktürdü damızlığa. Yani ama işte onlar hep zaten gök beyaz bir zaten. Bir. Sendekiler de bir.
Özbek şurada içecek mi? Özbek şurada içecek mi sırada?
Aynısı zaten. Allah'ın izniyle uçuracağız. Bunlar başta beyaz mı dayı demiş.
Özbek içecek mi?
Yok abim, burada başka beyaz yok.
Ye ye ye.
Burada gökler beyazlar bir soydur.
Hı.
Sarılarla göklerden gelen bir soy vardır. Alalarımız bir soy. Bozdumanlı bozdumanlı kirlilerimiz çok eski bir soy. Ta abimden kalan yani.
Bana bir daha benden gelsin.
Yıllardır bizde. Tam bir görev kuşları.
Çabuk.
Ee, Araplarımız var mesela.
Şuna da ter çamur.
Arap'la beyazı eş ettim. Alabele çıksın güzel olur severim diye. Vermedi.
Bunu dudağına.
Çifte çift dumanlı veriyor. Ne bileyim başka veriyor.
Acı çok kalemi sevmiyorum.
Emre bura benim kapım. Bura benim kuşlarım. Canım benim.
Acı.
Lan hepsi benim kuşlarım.
Line.
Burası hepsi bizim kendi kuşlarımız. Kendi beslediğim kuşlar yani.
Ortaya ortaya koyak da herkes alsın. Ben herkese
Evet. Allah'a emanetsiniz. Kusura bakmayın. Sizleri seviyorum.
çok küçükler var.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Bakayım.
Görüşmek dileğiyle akşam yayında inşallah gelirseniz beklerim. Azerbaycan'a da bizden selamlar olsun. Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin sizlere de.
Hayır nerede?
Görüşürüz. Allah razı olsun hepinizden.
De. Toprak gel.